Evet, şimdi Yurdanur geçen sene e, yazın yapmıştık. Şu iplerden, kendir ip diyorum. Aslında özü e, çuval yapılan ipin örülmüş hali bu.
Hali, evet.
Pek çok şeyde bağlamada, taşımacılıkta pek çok yerde kullanılıyor Yurdanur.
Sanırım.
Ama tuhafiyelerde de satılıyor. Ee, mesela sen kaça aldın bunun böyle şeyini? Bir çile.
Bu bir çile halinde elli liraya almıştık geçen sene.
Geçen sene. Geçen sene, şimdi fiyatı arttırmayın çok rica edeceğim. Ee, yani e, geçen sene elli liraya almıştım ama o kadar büyük bir şey ki. E,
Geçen sene iki tane bir proje yaptık biliyorsunuz, renkli şeylerle karıştırıp.
iki, iki tane koca sepet yaptık böyle ördük. Ye, e, bir tane çanta yaptık renkli renkli. İsterseniz onları da tekrarlarız. Sonra da artan da bu.
O daha atölyede var.
O daha atölyede de var. Yani dört beş çanta, bugün göstereceğimiz dört beş çantayı yapabilirsiniz. Bugünkü konumuza gelince çantamız bu. Bence bu yazın e, hiçbir yerde görmedik. Tamamen şöyle ben boyut kullandığım bir çantadan boyut verdim. Öyle yapalım, böyle yapalım. Zaten prensibi aynı. Yurdanur üstüne nefis siyah rafyayla iş yaptı. İçini gösteriyorum. İçini böyle bir ketenle astarladık. Şöyle. Bakın. Şu. O kadar güzel bir boyutu ve formu var ki bu boyutu çok severim. Yani bunu bir büyük sepetin içine koyabilirsiniz. Tek olarak alabilirsiniz. E, formu çok güzel. Yurdanur.
Efendim.
Önce iplerimiz de bu. Dikilerek bu hale getiriliyor. Kendi kumaşımızı yapıyoruz aslında.
Şu ipler.
Şu ipler. İncesi.
Evet.
İncesiyle yapıyoruz. Şu.
Evet.
Ee, şimdi makineye ihtiyacınız var. Makine yoksa ben bunu silikonla da yapıştırırım.
Ellen de dikilir.
Ellen de dikilir.
Şöyle çırpma çırpma dikilebilir.
Ben yapıştırırım vallahi. <laughs> Evet.
Sert olur ama.
Ee, sert mi olur? Sert olur.
Sert olur.
Silikon sertleştiriyor. Bakın şu şekilde. Yani içine astarlamasak da olur.
Tabii.
Ama bir elyaf koyduk içine. Dedim ki biraz böyle onu anlatacağız.
Evet. Yapışkan bir elyaf varmış Derya Hanım.
Dur onu merak etsinler bir parça.
Hı.
Hemen söylemeyelim. Şimdi e, kaça kaç bu çantanın şeysi?
Aa, demin ölçtüm.
Evet böyle uçar gider o işte. Yazı bunun için uçmaz.
otuz sekize, otuz sekize yirmi dört.
Evet. E, şurayı sonra kesiyor.
Sizin çantanızdan ölçtük bunu. Sizin kullandığınız bir güzel çantadan.
Benim bir tane çantam var. Ben büyük çanta içine illa böyle bir şey koyarım. Arabadan in, inerken bunu elime alırım. O koca çantamı taşımam çünkü çok ağır oluyor. Evet.
Buyurun.
Şimdi böyle bir ipimiz var Derya'nın. Bunu almıştık biz başka bir proje için. E, atölyede de duruyordu. Böyle bir tane çanta yapalım dedik. Normal makinemiz var.
Evet.
Makineye e, aynı renkten ip taktık. Buna uygun bir ip.
Şurada.
Evet. Sonra bunu e, sıfır ikiye getiriyorum e, zikzak ayağına.
Kaç ayarda dikiyorsun biraz kalınca?
Ondan sonra evet, zikzak ayağıyla evet, ikisini birden tutsun diye normalde dikiyorum.
Zikzak ayağıyla dikiyorsun. Bizim o sepetimizi de zikzak ayağıyla dikmiştik.
Döne döne dikiyorum Derya Hanım.
Döne döne dikiyorum derken.
Kolay bir şey. Yani bunu sonradan uca geldiği zaman buradan döndüreceğim.
Ha.
Buraya geldiği zaman buradan döndüreceğim.
Evet, görelim.
Bunu kumaş formuna getiriyorum yani.
Yani kumaşımızı yapıyoruz. Biraz da böyle bir muhkem oluyor. Kitli mi? Yavaş oluyor. Tam ağız ağza mı üst üste binerek mi yapıyorsun?
Yok, ağız ağza getiriyorum.
Tamam.
İkisini şöyle yapıştırıyorum.
Ağız ağza geliyor.
Hı.
Evet. Seviye farkı olmuyor yani, dikkat etmek lazım.
Buraya geldiğimizde döndürüyorum. Tekrar buradan dikmeye devam ediyorum Derya Hanım ikinci sırasını.
Evet. Ee, her, kesmeyin yani keserek yapmayın. İp çok çabuk e, çözülüyor, atıyor.
Akıyor.
Onun için kesmeden kesmeden yani hazırlayayım ben böyle böyle de ondan sonra dikeyim demeyin. Döndüre döndüre. Evet. Şurayı gösterelim. Bakın şu elini çekersen bakın kesmedik.
Evet.
Bunları sonra keseceğiz. Yani çanta birleşip dikiş geldikten sonra.
Buraya boyundan birkaç kere dikeceğiz akmasın diye. Sonra keseceğiz.
Evet.
Şurada uçta olduğu gibi
Evet. Bakın şunu göstereyim. Yani keserek yapmayın dememizin nedeni şu. Sonra muntazam bir şekilde keseceğiz. Ama şuraya birkaç kere böyle bir dikiş yapacağız.
yaptık.
Evet.
Şimdi bunu böyle kumaş olarak devam ediyoruz Derya Hanım. Bunlar birbirinden ayrılmıyor. E, zikzak olduğu için de iki tarafı birden tutuyor.
Harikasın, harikasın.
Daha sonra bunun üzerine
Gel şimdi daha sonrasını. Şimdi bu kumaş haline getirdik ya, bu çantamız daha kenarları dikilmedi.
bunu istediğimiz,
Açık haldeyken işlememizi yapıyoruz.
tabii bu uzun. Şimdi burası otuz sekiz ise e, demek ki kırk kırk e, kaç oluyor?
Neresinden bahsediyorsun?
yetmiş sekiz santim, yani yetmiş sekiz santim olacak burası.
E, evet. Evet, bu büyük yani, bakın şurada dikiş yok.
Yok, yirmi, yirmi dört diyorum ya, kırk sekiz santim. kırk sekiz santim bu kadar uzun, uzun olacak.
kırk sekiz. Şu mesela astarı şöyle bir şeyiniz oluyor sizin.
Onun astarı.
Bir Amerikan servisten uzun, e, Amerikan servis şu kadardır.
Evet.
E, şimdi hani şöyle mesela şu kadardır. Ona ne kadar koyuyoruz?
kırk sekiz santim.
Şöyle bir genişçe bir karış daha koyuyorsunuz. E, kumaşınızı bu şekilde hazırlıyorsunuz. Hazırladık kumaşı.
Hazırladık.
Küçük parça yaptık, numune. Evet.
Evet. Diyelim ki bu o boy. Şöyle kıvırıyoruz. Kenarlarını dikiyoruz ve e, kesiyoruz.
Enine, enine yapıyoruz ama şeyi bu, bu şekilde katlıyoruz.
Ha, tabii ki, tabii ki böyle yapıyoruz.
Evet. Hadi Yurdanur işlemeyi gösterelim.
Buralarını dikiyoruz. Tamam. E, onun üzerine ben kendim e, çizdim.
Ee,
Şöyle bir ortasını belirliyorum.
evet.
Ondan sonra ne kadar büyüklükte bir çiçek yapacaksam onu tekrar şöyle belirliyorum Derya Hanım.
Çiziyorsun.
Evet, şekil olarak değil de yuvarlaklarını. Şuraya da bir tane çizdim. Şöyle. Sonra ne renkle yapalım? Bu renkle mi yapalım? Siyahla mı yapalım? Ne istersiniz?
Hmm. Onunla yap, siyahla yap.
Bir tanesini...
Onunla yap, fark etmez.
Tamam.
Ee, bu rafyaları da, burada çeşitli rafyalar var. Ama ben bu rafyaları e, Belçika'dan aldım. Hani her şeyi söylüyorum, e, bu, bulamam.
Çok güzel.
Bir e, Belçika'da fuardan bir e, e, rafyadan çiçek yapma kitabı aldım. Bu rafyalardan, küpelerden, kolyelerden zamanında yapmıştık bunları. Hatta Bodrum'dan sevgili Coşkun Ada e, çok güzel şeyler yapmıştı. Rafyanın kalitesi çok güzel. Burada da var mı bu tarz rafya bilmiyorum ama mutlaka vardır. Ama bu o kitabı satan kişiler bu rafyayı satıyorlardı.
Mutlu.
Ben çeşitli renklerinden aldım. Tarifler var içinde, çiçek yapma tarifleri. Ee, bir şeyin üstüne işlemiyorsunuz da rafyadan direkt çiçek yapıyorsunuz. Yani rafyayı, e, kitabı biliyorsun değil mi?
Biliyorum o kitabı. Hı hı.
Bende var. Rafyayı bu şekilde açarak, mesela böyle açarak o e, çiçekleri yapıyorsunuz.
Evet, evet. Çok güzel bir kitap.
Mesela bunları şöyle bükerek yapraklar hmm. yapıyorsunuz falan, böyle çalışmıştık vaktiyle. Şöyle yaprakları oluyor.
Yine yapalım. Yapın yine.
Ama çok az kaldı. Hep kullandık bir şeyden.
Evet.
Evet, şimdi yap.
Böyle gelişi güzel işliyorum. Yani çok da özenmiyorum. Ee, dolduruyorum çiçek gibi. Kır, krizantem mi derler? Ne derler Derya Hanım?
Evet, yapraklar yapmışsın. Yani e, şey gibi. E, ben de bunun üstüne biraz e, şuralara Fransız düğümü yapacağım.
Evet.
E, kolay işleniyor mu şeye?
Çok kolay işleniyor. O kadar kolay ki.
Evet. Sonra çantayı ikiye katladık. Şurasına da Yurdanur bir el dikişi, fermuarı mı el dikişiyle yaptın?
Ön, yok, fermuarı diktim. Sonra hani onu tamamlasın diye üzerinden tekrardan rafya ile geçtim.
Evet, astarı var. Ee, şu şekilde.
Astarını içine e, dikiyor Yurdanur. Şöyle mi diktin Yurdanur astarını?
Ölçtüm. Evet, onu öyle. Önce fermuar buraya dikiliyor. Sonra içerisine.
Fermuar dikiliyor. Bu da paylı. E, payları var.
Evet. Evet.
Paylarını kesiyorsunuz.
Evet.
E, çantanın içine e, yerleştiriyorsunuz.
Evet.
Onu da buna tutturuyorsunuz. Bunda fermuar, ha yerleştirin.
Yerleştirmeden önce, yerleştirmeden önce ön yüzüne Derya Hanım.
Onu göster, onu. Şimdi e, bu iş, istediğiniz iş kitaplarına, iş görüntülerine bakın. İstediğiniz gibi rafyayla, yünle, e, simli iple, boncukla, başka ne, taş yapıştırarak, üzerine resim çizerek, materyaliniz çok güzel, altının e, resim çok güzel olur.
Tabii tabii. Boncuk. Resim de çok güzel olur.
Mesela senin kot ceketinde alacağız ya onları, mesela resim var. Bu çantanın tutar.
Tutar.
Bu çantanın üstüne çok güzel yağlı boya resim de yapılır. E, su bazlı boyayla yapılır.
Derya'ya yapalım bir tane boyasın mesela.
Derya bize boyasın bir tane, güzel e, olur. E, onu yaptınız ama benim bugün burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey, ben bu e, yapışan telayı, yapışan elyaf, elyafı duymadım.
Elyaf, yapışan elyaf.
Telayı biliyorum da elyaf varmış. Bakın şöyle bir materyal.
Evet.
Şöyle bir tarafı daha tüylü gibi, bir tarafı daha böyle tırtık e, gibi, yapışkanlı.
Şekerli, yapışkanlı.
Nasıl yapıyorsun Yurdanur?
Normalde Derya'nın ön yüzünü şey yaptım, ölçtüm.
Hı hı.
Bu kadar kestim. İçine yerleştirdim. Keseyim isterseniz bir miktar.
Kes bir tane. Nerede makas? Hemen keselim Yurdanur. Kesilmişimiz olsaydı keşke. Evet.
Keseyim burada hemen.
Kes.
Derya Hanım, o sırada ölçü aklınızda mı, bir daha söylesek ölçüyü soruyorlar.
Ölçüyü soruyorlar.
altmış sekize yirmi dört.
Yani altmış sekiz açık hali.
Eni.
Eni. Yani şurası şöyle altmış sekiz. Bakın. Buradan başlıyorsunuz.
Bir daha ölçeyim ben onu, şaşırdım galiba.
Dönüyorsunuz. altmış sekize e, yirmi dört mü?
Yok yok yok. Bir dakika.
Bir dakika.
Ee, otuz, otuz sekize yirmi dört.
yirmi dört çarpı iki çarpı iki.
Evet. Şimdi böyle ayarladık.
Tamam.
İçinde astarı yok henüz. Bunun yapışkan kısmını, evet, hayır.
Ha şeye yapıştırıyorsun. Astara yapıştırmıyorsun. Ha bu parçaya yapıştırıyorsun.
Evet, bu parçaya ölçüsüne
Yap Yapıştıralım mı? Hadi getir ütünü. Hangi yüzünü koyuyorsun?
yapışkan kısmını koyuyorum.
Dur, iş işledik ya. Şuraya yapıştır da o işi belki tek yaparız.
Yap.
Yurdanur. Şimdi e, çantanız hazır. Daha dikilmedi. Açık, hani Amerikan servisten büyük olarak önünüzde duruyor.
Evet.
Çantanızın kumaşı. Astarı nasıl ütüyle yapıyorsun? Getir getir Yurdanur.
Isınmamış.
Isınır şimdi.
Evet. Ee, bunu bir dakika, hangi yüzü? Şu tırtıklı yüzü şeker varmış gibi sanki bu tarafında.
Yapışkan kısmı
Ee, sorun alırken pahalı bir şey mi Yurdanur bu?
tersine gelecek. on lira metresi.
on lira. E, güzel bunu.
Ama eni büyük.
Eni büyük.
Hı hı.
Yani elli liralık bir tane bir çile bir şey aldığınızda çeşit çeşit şeyler yapar. Hakikaten dört beş kişiye çanta yapabilirsiniz. Bakın şimdi ütünün ısınmasını bekliyorum ve konuşuyorum.
Bir de, bir de ön kısım ısındı ütümüz.
Isındı mı? Ha.
Sadece ön kısmına yapıştırdığımız için hemen de yapışıyor.
Bakın bu şekilde yapıştı. Bunu neden istedim? Biraz böyle çanta sanki şey gibi kaldı. Yurdanur dedim, ben normal ince elyaf koyalım dedim. Sonra Yurdanur bunu bulmuş. Bu pek çok ceket içlerine, bir şeylere falan da böyle güzel kumaşlara yapılır.
Önlere yapıştırılır. Evet. Böyle yapıştım mı kes, sonra arkasına e, astarını koyuyoruz.
Evet. Evet, ne yapıyoruz?
Astarını koyuyoruz. Yani bunun astarını koyuyoruz.
Ondan sonra yani astarı ayrıca dikiyoruz. Fermuarı astara dikiyoruz. Ee, bu böyle bir şey hale geldi. Ben muhkem lafından vazgeçemiyorum. Sağlam böyle güzel, tok, tok, tok hale geldi.
Güzel, tok durdu. Tok durdu.
Ee, yani pek çok çantada bugün e, şeylerde yapıyorsunuz ya, penye çantalar, kağıt ip çantalar, e, onların içine de koyabilirsiniz.
Evet. Onların içine de konabilir.
Bir tokluk istiyorsanız. Ama mesela demin Sinem'in yaptığı çantada öyle bir tokluğa gerek yok. Onun yumuşak, yani böyle cıvık olması güzel. E,
Belki şeye de yapıştırabiliriz. Bir denemek lazım.
ben bir biraz da Fransız düğümü göstereyim.
Astarına da yapıştırabiliriz.
Kaç dakikam var Erkan? Evet, şöyle.
Şurada siyah var. Bir tane isterseniz alın siz.
Var mı? Geçirili mi? Bir dakika, ben gözlük alayım hemen.
Orta kısımlarına Fransız düğümü yaptık.
Şimdi buna da yapacağım e, öbür çantamıza. Düğümledim mi? Evet.
Düğümledim.
E, arasına şimdi ben Fransız düğümleriyle bir kazak hazırlıyorum. Şunu yapıyorum. Şu tarafından giriyorum. Sağından giriyorum.
Hmm.
Bir, iki. Doluyorum. Battığım yere tekrar batarak bunu çekemiyorum. Sen nasıl çektin bunu? Nasıl yaptın?
Bakayım.
<laughs> Çekemiyorum.
Bir dakika ben...
Ay rezil oldular. Rezil oldular.
Yok yok.
Ay Allah'ım. Dur bir tane şeyle çekeyim ben onu. Ay pens de mi bulundurayım şurada?
Sizin eliniz şimdi şey oldu da o yüzden.
Ha bak beni de korur böyle. Yok ben çekemedim. Senin elin alışmış. Bu şekilde dur, orası çok yakın oldu. Biraz ara bırakacaksın.
Ben şimdi bir hile yapacağım. Tam ara yere geleceğim. <laughs> Gördün mü? Bak araya yapacağım. En sert yerine yapmışım. Şimdi sağdan Fransız düğümünde iğnem, bak buradan geliyorsun.
Hep onu ben şaşırırım Derya Hanım. Evet.
Ben de Fransız düğümü konusunda uzmanlaştım galiba. Evet, şuraya yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak bunu, bak arkadan öbürüne battı. Bakar mısın? Buraya battı.
Allah Allah.
Bir dakika.
Size nazar değiyor, nazar.
Yok. Nazar oldum. Bir okuyun beni. <laughs> Bir dakika. El, eli koymak lazım oradan. Elimi koydum şimdi. Buradan geldin. İki kere doladın. Ee, şahane dün koydum. Dün çalıştık atölyede. Hı, tamam.
Evet.
Bu şekilde. Ee, biraz eğer şey oluyorsa şurası şey olmuş. Ee, Fransız düğümünüz çok aşağı doğru giderse kumaşın deliğinden biraz elinizle şöyle şöyle e, yapın.
Yukarı çekiyoruz. Evet.
Bu çok güzel bir tat veriyor. Ben şimdi bir e, tohumlarını yapacağım şuraya.
Tohumları yaptık işte, siz yaptınız.
Bak şuraya Yurdanur yapmış tohumlarını. Birkaç tane de şuraya istiyor.
Siz gösterdiniz.
Birkaç tane de şuralara da yapalım Yurdanur.
Tamam, yaparız.
Ben onu çok seviyorum. İsterseniz buraya isim yazabilirsiniz rafyayla, boyayla, boncukla. Boncuk işi çok güzel olur. Ee, yapışan, hani ütüyle yapışan e, strass taşlar var ya.
Onlar da çok güzel olur.
O, onu da ütüyle bunun üstüne yapışabilirsiniz. Hazır bir şey alın. Çantanıza yapıştırabilirsiniz. Yani ne isterseniz. Ben buna bir de şey yakıştırırım. Nazar boncuğu da, böyle küçük mavi boncuklar da yakıştırırım.
Hmm.
Ben ama bu çok elegant, çok güzel, çok ucuz, uygun fiyatlı.
Daha büyüğünü yapalım.
Rafya değil de efendim. Vallahi kaça mal oldu? Ee,
Şimdi çok büyükçe almıştık, o elli lira. Ee, astarımız atölyeden, fermuarımız
astarımız evden bir şeyle yapın
Kaç tane çıkar aldığınız
atölyeden.
astarınızı.
şeylerden?
Evden bir şeyle yapın.
Evet.
Her şeye para harcamanız gerekmez.
En fazla on beş liraya mal olur.
on beş lira.
Hani satmaları için hep söylüyorsunuz ya, o yüzden.
on beş liraya mal olur.
Anneler günü. E, sat, satarken on beş liraya satmayacak.
Ha, maliyet.
Maliyet hesabı yapacak.
Evet.
Maliyet artı el işçiliği. elli liraya satılır bu çanta. Vallahi ben görsem alırım.
Ben alırım.
Alır mısın elli liraya? Hadi ki sizin için kırk olsun. Ne olacak? Yani ama bakın astarı evden kullanılmayan ne çarşaflar, ne keten kumaşlar evlerde oluyor.
Çok da güzel olur. Desenli olsun.
Yatak örtüleri. Bitti mi süre? Ha, tamam. Ee, lütfen hep gözünüzün önüne evlerdeki şeyleri getirin. Ben konuğumun yanına doğru geçiyorum. Ee, evet. İsim söyleyin arkadaşlar. Ben e, şu anda... Ha, giriyor musun? Elif Akıncı'nın yanına geçiyorum. Tamam.